Evet, bize soruda dört basamaklı iki A sekiz B sayısı on bir ile bölünebilmekte ve beş ile bölümünden kalan birdir diyor. Ve bizden buna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye soruyor, istiyor. Şimdi bakalım. Öncelikle bu soruda on bir ile bölünebilme kuralını ve beş ile bölünebilme kuralını hatırlamamız lazım. beş ile bölünebilme kuralından başlayalım. beş ile bölünebilme kuralına şuna bakıyorduk. Sayının birler basamağı eğer sayımız beşe tam bölünüyorsa ya sıfır ya da beş olmak durumundaydı. Şimdi o zaman sayımın birler basamağında B harfi var. B harfinin yerine sayı beş ile bölündüğünde bir kalanını veriyorsa ve normalde beş ile bölünebilme kuralında da tam bölünseydi sıfır ya da beş olmak zorundaydı ya, o zaman bir kalanını verdiği için sayılarını bir artırıyor. Yani sıfır değil bir, beş değil altı olsun diyor. B için iki değerimiz olmuş oldu. Şimdi bu B değerlerini A'ya göre e, ve bulduğumuz B değerlerinden A değerlerinin ne alabileceğini bulacağız. Yani B yerine bir, bir yazacağız, bir de altı yazacağız. O durumda A da yine iki farklı değer almış olacak. Ben şunları bir sileyim. B'yi şuraya yazalım. B bir durumunu inceleyelim şimdi. iki A sekiz B. Arkadaşlar sayının on bir ile bölünebilme kuralına şuna bakıyorduk. Sayının birler basamağından başlamak üzere artı eksi artı eksi şeklinde ilerleyelim. Başlayalım. Mesela B için bir demiştik aslında. B'ye bir yazalım oraya. Şöyle. Evet. Şimdi artı eksi artı eksi gidelim. Artı eksi artı eksi. Bu şekilde gittik. Daha sonra bir artı eksi kümesi oluşturacağız. Yani artılar artıların toplamı ve eksiler eksilerin toplamı. Artı dediğim üzerine artı işareti koyduğum sayıları topluyorum. bir ve A sayısı. bir artı A sayısı dedim. Daha sonra üzerine eksi e, işareti koyduğum sayıları da topluyorum. sekiz ve iki toplamı ne yaptı? on yaptı. Diyorum ki artıların ve eksilerin toplamı eğer birbirine eşit olursa, yani artılar da aynı e, sayıda, eksiler de aynı sayıda olursa, yani eksileri on buldum, artıları da on bulursam eğer bu sayı on, on bir ile tam bölünür diyebilirim. O zaman bir artı A'dan e, bir artı A'nın ne olması lazım? on olması lazım. O zaman buradan A'nın dokuz olması gerektiğini gördüm. Şimdi bir de bir de ne demiştik? B altı olabilir demiştik. Bu durumda yine artı eksi artı eksi verirsem iki A sekiz, iki A sekiz bu sefer altı olacaktı. Artı eksi artı eksi verirsem ne olacak? Artılarımın kümesi altı artı A olacak. Eksilerimin kümesinde değişen bir şey yok. Orası yine on olacak. Dolayısıyla burada altı artı A'nın on olmasını istiyorum. A'ya ne kalıyor? A'ya dört kalmış oluyor. Son durumda bizden istenen neydi? A'nın alabileceği değerlerin toplamıydı. O zaman dokuz artı dörtten A'nın alabileceği değerlerin toplamını on üç olarak buluruz, buluruz arkadaşlar. Şöyle de işaretleyelim. Tamamdır.